Estaizu billah. Ve kâlel meliku. Yeni bir sahne tabiri caizse açılıyor. Melik, aziz değil bu melik. Yani o bölgenin, o Mısır bölgesinin padişahı, sultanı, komutanı, ne derseniz deyin, kralı. O dedi ki, bu kral kimdir? Tabi akla hemen Hazreti Yusuf'un yaşadığı dönemdeki firavunlar geliyor. Fakat o değil. Niçin değil? Çünkü Hazreti Yusuf'un yaşadığı dönem Hazreti Musa'dan yaklaşık 1000 yıl öncedir. Yani Hazreti Musa milattan önce 7. asırda yaşıyor. Ama Hazreti Yusuf milattan önce 1700'lü yıllarda yaşıyor. Ve tefsirlerde şöyle geçiyor. İşte Hiksos diye, aynı nasıl ki Firavun kelimesi kullanıldığı gibi Hiksos denen kralların yaklaşık 120 yıl bu bölgeyi yöneten kralların hakimiyetidir. Yani bu melik ismini tabi bilmediğimiz ama Hiksos diye ifade edilen hani Firavun gibi bir lakaptır. Bizdeki padişah, Hakan, sultan, kral gibi bir lakaptır. Hiksosların, bunların göçebe kabilelerin olduğu, bu bölgeye inip buraları hakimiyetleri altına aldığı rivayetleri var. Fakat bunların tabi politeist olduğunu, çok tanrılı bir dine inandıklarını biz biliyoruz o bölgenin insanını. O kral diyor ki inni ara seb'a bakaratin simani. Rüyamda semiz, şişman 7 tane inek gördüm. Ye'kuluhunne seb'un icaf. Bu semiz 7 ineği zayıf 7 inek yiyordu. 7 inek şişman fakat onları 7 tane zayıf inek yiyordu. Ve seb'a sumbulatin, ve yine rüyamda seb'a sumbulatin hudrin, yemyeşil 7 tane başak gördüm. Ve uhra yabisat, ve hemen onun yanında, hatta Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu'nun tefsirinde, şerhinde, mealinde birbirine dolanmış olarak, muhtemelen bir tefsirden hareketle onu söylüyor. Ve uhra yabisat, birbirine dolanmış olarak 7 tane de kuru başak gördüm. Ya eyyuhel mela'u, ey önde gelenler, ey toplumun liderleri, benim etrafımda dolaşan, benim gözüme girmeye çalışan, hikmetiyle, ilmiyle, her şeyle kendilerini üstün görenler, toplumun önde gelenleri. Eftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Şayet gerçekten rüyadan anlıyorsanız, rüyaları tabir etmek gücünüz varsa, haydi bana şu rüyamın hakkında bilgi verin.
Rüyamı tabir edin. Nedir bu 7 tane semiz ineğin 7 zayıf inek tarafından yenilmesi? Bu 7 başak, bir tarafta yeşil, diğer tarafta kurumuş 7 başak. Nedir bunun hikmeti? Bunu bana haber verin. Bunlar toplandılar. Hepsi kralın karşısına dikildiler. Galu dediler ki azgâsu ahlam. Bu karman çorman bir rüyadır. Biz bu rüyadan bir şey anlamadık. Yani nasıl tabir edeceğimizi, ne anlama geldiğini biz anlamadık. Çünkü bu böyle azgâtu ahlam birbirine girmiş karışık rüyalardır. وَمَا نَحْنُ بِتَأْوِيلِ الْأَحْلَامِ بِعَالِمِينَ. Bizler de zaten bu tarz rüyaları tevil etme gücüne sahip değiliz. Tevil edenlerden, bu bilgiyi istiab edenlerden değiliz dediler. وَقَالَ الَّذ۪ي نَجَا مِنْهُمَا. Aradan uzun bir zaman geçmiş. 4 yıl, 7 yıl, 12 yıl neyse. Bu rüya artık bütün şehirde, bütün ülkede konuşulmaya başlayınca اَلَّذ۪ي نَجَا مِنْهُمَا, o sizin hapishaneden bildiğiniz, çünkü surenin devamı ya, hiç onun için doğrudan oraya atıf yapılmış. O hapishaneden çıkan, kurtulan kişi dedi ki وَالذَّكَرَ, burada tabi اِذْ وَالذَّكَرَ بَعْدَ ummetin. Uzun bir zaman geçtikten sonra hatırladı. Hatırladı ki ve dedi ki ene unebbiukum bi tevilihi fearsilun. Beni hemen hapishaneye gönderin, ben size bu rüyanın haberini vereceğim. Bu rüyanın tabirini ene unebbiukum bi tevili. Bu rüyanın tevilini, tabirini, ne anlama geldiğini size haber vereceğim. Beni hemen hapishaneye gönderin. Ve hapishaneye geliyor. Yusuf'u eyyühe sıddıku, ey dosdoğru olan, her söylediğine bizim artık iman ettiğimiz, inandığımız, söylediği tabirlerin de apaçık karşımıza çıktığını gördüğümüz ey sıddık, doğru sözlü Yusuf. Eftina fi seb'i bakaratin simanin ye'kuluhunne seb'un icaf. Bakın rüyayı bir daha aynen Allah tekrar bize de sunmuş oluyor. Hazreti Yusuf'a aktarılırken biz yeniden dinliyoruz rüyayı. Aslında o kralın rüyası hakkında deyip geçebilirdi ama Rabbimiz rüyayı bir daha tekrar ediyor. Eftina fi seb'i bakaratin simanin ye'kuluhunne seb'un icaf ve seb'i sumbulatin hudrin ve uhara yabisat. Söyle bakalım ey Yusuf, 8 semiz ineğin 7 semiz ineğin 7 zayıf inek tarafından yenilmesini ve bir tarafta yemyeşil 7 başağın, diğer tarafta da kurumuş 7 başağın olduğu bu rüyayı tabir et bakalım. Tabir et ki lealli erci'u ilen nas. Ben umulur ki senden aldığım bilgiyle hemen insanlara dönerim, rücu ederim.
لَعَلَّهُمْ يَعْلَمُونَ. Ve hemen umulur ki onlar da bu rüyanın anlamını bilirler. Muhtemelen bir ödül var işin içinde. Bu heyecanla, bu azimle uğraşmasında kralın bir mükafatı, bir ödülü, bahşişi var. O da hemen bu rüyayı tabir ediyor. Kale, Hazreti Yusuf rüyayı şöyle tabir ediyor. Tezra'une seb'a sinine de'ebe. Söyle onlara. De ki, her zaman yaptığınız gibi de'ebe, her zaman yaptığınız gibi örfünüz gereği 7 yıl ziraat yapın. Fema hasattum. Hasadını yaptığınız, biçtiğiniz, hasat topladığınız o ürünleri de fezeruhu fi sumbuli. Sümbülünde bırakın, başağında bırakın. Yani onları patosa vurmayın. Yani başağıyla samanı, yani sapla samanı birbirinden ayırın. Buğdayı bir tarafta, samanı sapı bir tarafta bırakmayın. Fezeruhu fi sumbuli. İlla kalilen mimma te'kulun. Yiyeceğiniz müstesna ki mecburen yiyeceksiniz. Yiyeceğinizi bir tarafa, geri kalanın çoğunluğu ise ne yapın? Başağında bırakın. Niye bunu söylüyor? Çünkü başağından çıkarıldığı zaman bozulma ihtimali daha fazladır. Başağında tutarsanız bu sıcak memleketlerde, ki günümüzde de öyledir, hububatın muhafazası, ömrünün uzun olması daha mümkün olsun. Yediğiniz müstesna, öbürünü sümbülünde başağında bırakın. Sümme ye'ti min ba'di zâlike seb'un şidâd. Çünkü o 7 yıldan sonra çok şiddetli, yani kıtlığın çok kuvvetli olacağı 7 sene gelecek. Ye'kulne mâ kaddemtum lehun. Sizin o biriktirdiğiniz, bu 7 yıl için biriktirdiğiniz, hazırladığınız şeylerin tamamını yiyecek. Yani siz o 7 yılda biriktirdiğinizi az az bile tüketseniz 7 yıl sonunda hiçbir şeyiniz kalmayacak. Öyle bir şiddetli kıtlık olacak. İlla kalilen mimma tuhsinun. Tuhsinun. Azıcık bıraktığınız, ki o tohumluk olarak düşünüyor muhtemelen. Tohumluk olarak bıraktığınızı da 7 yıl içerisinde zaten tüketeceksiniz. Sümme ye'ti min ba'de zâlike. Bu 7 yıldan sonra, yani 14 yıl olmuş oluyor. Sonra zâlike âmun fîhî yugâthun nâs ve fîhî ya'sirûn. Bu 7. yıldan sonra bir yıl gelecek ki fîhî yugâthun nâs. İnsanlar müthiş bir bolluk ve nimetler içerisine gark olacak. Ve fîhî ya'sirûn. Ve orada artık meyveleri sıkacaksınız. Zeytinlerden yağlar çıkaracak, meyvelerden üzümler, belki her türlü içecekler elde edeceksiniz.
Bu rüyayı aynen tabiriyle birlikte Hazreti Yusuf söyleyince krala bu tabir ulaştı. Tabir kralın çok hoşuna gitti. Bu adamın öyle basit bir adam olmadığını, bu kadar seçkin insanın karman çorman dediği rüyayı o kadar net, apaçık bir şekilde tabir edince وَقَالَ الْمَلِكُ, dedi ki kral, اُؤْتُونِي bih, bu adamı hemen bana getirin. Bu adamı bana getirin. فَلَمَّا جَاءَ الرَّسُولُ, elçi gelince Hazreti Yusuf'a, elçi ona gelince قَالَ ارْجِعْ اِلَى رَبِّكَ, dedi ki git efendine söyle. Dön git efendine söyle. Fes'elhu ma balun nisbetilleti qatta'ne eydiyahun. O şehirde o ellerini kesen kadınların halleri neymiş bir sorsun bakalım. Yani ben şu an hapishanedeyim, bu kadar uzun süredir hapishanede mahkum kalıyorum. İşte falan bana iftira attı, filanın karısı o falan demiyor. Bakın, yaptığı iyiliğinden dolayı küçücük kötülükleri veya çok büyük kötülüğü olsa dahi size iyilik yapan insanın iyiliği her zaman yaptığı kötülüğün değerini azaltması lazımdır. Size bir insan bir kahve içirmişse onun 40 yıl hatırı olmalıdır. Vefa müminin en temel vasfı ve özelliği olmalıdır. Değil mi? Bizim mesela bir harf öğretene 40 yıl köleliğimizin arkasındaki imanın zorunlu kıldığı vefa duygusudur. Ve Allah Resulü de cehennemliklerin daha çok kadınlar olduğunu söyleyince Hazreti Ayşe validemiz de ya Resulallah, bu kadınları cehenneme sürükleyen şey nedir ki? Niçin bu kadınlar cehennemi hak ediyorlar ki deyince Hazreti Peygamber özetle onların vefasızlığını işaret ediyor. Onların kocaları onlara iyilik eder, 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 eder ama azıcık bir kötülük gördüğü zaman der ki ben senden hiç hayır görmedim ki. Bakın, 9 tane iyilik eden bir insanın bir kötülüğün ile siz onun 9 iyiliğini siliyorsanız siz insanı kamil, mümini kamil değilsiniz. Onun için bize iyilik eden insanların kötülüğünü biz bazen normal insanın yaptığı kötülükten daha büyük, büyük görüyoruz. Ya bana şöyle yaptı da böyle yaptı da, ama öyle yapan adam sana daha önce de şu kadar iyilik yapmıştı. O iyiliklerin hatırına onu affetsen, bunu ona buna söylemesen, dile getirmesen ne güzel olur. Bakın Hazreti Yusuf ona yaptığı iyiliğinden dolayı Züleyha'nın, efendisinin onu satın alan, ona her türlü iyiliği, güzelliği, eğitimi açısından, sanatı açısından, askeri terbiyesi açısından verdiği eğitiminden dolayı efendisinin ismini zikretmiyor. Onun hanımını dahi söylemiyor. Diyor ki git krala söyle, kadınlara sorsun bakalım bu ellerini kesen kadınların halleri neymiş, niçin ellerini kesmiş?
Diyerek aslında hapishanedeki masumiyetini, masum ve mazlum durumda olduğunu hissettiriyor. Ki kral ona gel çık dediği halde çıkmıyor bakın. Niçin? Çünkü o peygamber olduğu için, peygamberlik verildiği için ona bu süreçte ona Allah Teala zaten çıkacağını ve çok güzel yerlere ulaştırılacağını Allah ona bildiriyor. Burada tabiri caizse biraz naz yapıyor Hazreti Yusuf. Niçin? Çünkü ileride kralın çok yakınında bulunacak, siyaseten çok iyi bir noktada olacak. İnsanların onun hakkında ya bu zaten eskiden de kadınlarla galiba bir şeyler yapmıştı, bir hapishane hayatı var falan denilir duygusuyla, yani sabıka kaydı kalmasın diye tabiri caizse. Sabıka kaydı kalmasın, kralın huzurunda ve herkesin gözü önünde masumiyeti topluma, kamuya açık olsun diye. Bakın onun için toplumun önüne geçen hocaların, işte bizim gibi asbelkader orada burada konuşan insanların, işte siyasetçilerin, müfti efendilerin, şunların bunların asla küçücük şaibe dahi oluşturmamaları lazımdır. Onların sarıkları, onların cübbeleri tertemizdir ve böyle kalmalıdır. Bembeyaz sarığa, cübbeye küçücük bir leke dahi düşmemelidir. Çünkü o leke herhangi bir leke değildir ve çok insanın gözünde büyür. Onun için bakın Hazreti Yusuf sanki iktidara yürüyüşünde, modern ifadeleri kullanayım, bütün şaibeleri ortadan kaldırıyor. Ve diyor ki ben çıkmam, kral olup biten her şeyi bir daha görüşsün. Yani sanki istinaf mahkemesi, Yargıtay'a havale ediyor. Bir üst yargı oluşturuluyor. Ve tabi padişah kral inne rabbi bikeydihinne alim. Çünkü benim Rabbim onların tuzaklarını biliyor. Çünkü ben masumum. Gale, kral çağırıyor kadınları. Bu olayı araştırtıyor ve bu olaya şahit olan kadınların hepsini çağırıyor ve diyor ki ma hatbukunne izravettunne Yusuf an nefsi. Söyleyin bakalım kadınlar. Siz Yusuf'un nefsinden bir şeyler arzularken neyi amaçladınız? Burada ne oldu? Bana anlatın bakalım. Kulna haşa lillah. Dediler ki haşa. Haşa. Yani biz böyle yanlış, zina gibi bir durum haşa asla söz konusu mu olmadı. Ma alimne aleyhi min su. Ki biz onun hakkında da hiçbir kötülük duymadık, bilmiyoruz. Yusuf'un gözünün kenarıyla bir kadına yanlış gözle baktığını biz duymadık ve bilmiyoruz. Gâlet imra'atul azizil âne hashasal hak. O esnada o kadınların içerisinde bulunan o Aziz'in eşi yani Züleyha söze girdi. Dedi ki işte artık hashasal hak. Hakikat ortaya çıkmıştır. Yani biz bir şekilde ona iftira attık. Onun böyle yanlış bir şey yaptığını söyledik. Hapse girdi. Uzun zaman orada kaldı ki Züleyha zaten dışarıdayken Hazreti Yusuf içeride olduğu halde zindan hayatı yaşamıştı.
Kendisini hem onu içeriye attırmaktan dolayı suçlu hissediyor, hem de ona gönlünü kaptırdığı için hala o duygusu kendisini yani yiyip bitiriyor. Nefs-i levvame sürecini yaşıyor ki bu süreç onun işte imanla da şereflenmesine vesile olacak. Dedi ki işte hak gerçek ortaya çıktı. Ene ravettuhu an nefsi. Ben onun nefsinden arzuladım, onu istedim. Ve innehu lemines sadikin. O dosdoğru sözlü insanlardandır. Zalike liya'leme enni lem ahunhu bil gayb. İşte bunlar, bütün bunlar Rabbimiz liya'leme enni lem ahunhu bil gayb. Biz onun gıyabında, burada Hazreti Züleyha'ya da atfen söyleniyor ama bunu Hazreti Yusuf'un söylediği daha çok kuvvetli bir ihtimal. Bazıları burada bu sözün Züleyha'ya ait olduğunu söyleseler de sanki yani iman etmemişse bu söz Hazreti Yusuf'a aittir. Ama iman etmişse tabii ki Züleyha validemize de ait olabilir. ذَٰلِكَ لِيَعْلَمَ اَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ وَاَنَّ اللّٰهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ. Ben bunu vezirin gıyabında gerçekten kendisine ihanet etmediğimi bilmesi için ve doğrusu Allah hainlerin hilesini başarıya ulaştırmaz, bu ortaya çıksın diye yaptım diyor. Bu sözün Hazreti Yusuf'a ait olması daha muhtemel ki burada Hazreti Yusuf da bu durumla birlikte devamı da var. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِسُوء ki kuvvetli görüş Hazreti Yusuf'un olduğu için buradaki söz de Hazreti Yusuf'a ait oluyor. İnşallah kaldığımız yerden önümüzdeki hafta ömrümüz olursa devam edeceğiz. Rabbimiz sözlerini ne kadar güzel, ne kadar hikmetli söylemiştir. Sadakallahul azim.